on yedi Şubat iki bin yirmi iki Ersoy Dede, Star Gazetesi. Marketçiler altılı blokla birlikte mi hareket ediyor? Faturalar üzerinden devam eden muhalefet malumunuz. Sebebi, gerekçesi her ne olursa olsun vatandaş başına gelen her olumsuzluktan hükümeti sorumlu tutuyor. Metrobüs bile geç gelse Cumhurbaşkanına sesleniyor. Cumhurbaşkanı da "Bu benim sorunum değil, bu işin sorumlusu şudur" demek yerine elinden gelen her ne varsa yapıp derde derman olmaya çalışıyor. İşte marketlerdeki fahiş fiyatlarla ilgili atılan son adım. Temel gıdada K D V'nin yüzde bire indirilmesi hamlesi. Hükümetin elinde bu enstrüman vardı, bunu kullandı. Yapacak başka bir şey olsa onu yapardı. Oysa marketlerdeki fahiş fiyatın suçlusu, sorumlusu hükümet mi? Üreticiden üç liraya çıkan bir salatalık ya da patlıcan market rafında yirmi dokuz liradan satılıyorsa buna hükümet ne yapsın? Yapabileceği bir tek K D V indirimiydi, onu yaptı. Bakın bir noktayı aydınlatalım. K D V indirimi ne demek? Markette satın aldığınız bir ürün için ödemeniz gereken paradan daha azını ödemeniz demek. Bu satıcının daha az kazanması değil, alıcının daha az ödeyecek olması anlamına geliyor. Karıştırmayın yani. Orada düşürülen K D V'nin ürünü satan firmayla bir ilgisi yok. Devlet alacağından vazgeçiyor. Markete de bunu etikete yansıt diyor. Alış fiyatının üstüne koyduğu kârı değişmiyor yani firmanın. O hala üç liraya aldığı salatalığı yirmi dokuz liraya satmaya devam ediyor. Ama bunun için devletin aldığı vergi düşüyor sadece. Bu kadar basit. Ve marketler bunu bile etikete yansıtmıyor. K D V'nin yüzde bire düştüğü gün fiyatları artırıp K D V'yi indirince aynı rakamı bulmayı başarıyorlar. Fiyat aynı kalıyor. Tek değişen paranın gittiği yer. Hükümet K D V indirimi yapmadan önce devlete gidiyordu. Şimdi ondan vazgeçilince o para da market sahibinin cebine gitmeye başladı anlayacağınız. Durup dururken adam daha çok kazanır oldu yani. E ben ne anladım bu düzenlemeden? Peki tüm bunlar yaşanırken millet memleket menfaatine çalışmalarını sürdürdüğünü söyleyen altılı ittifak nerede duruyor? İçlerindeki bazı partilerin sözcüleri hükümete alınması gereken önlemlerle ilgili akıl veriyor sürekli. K D V'yi indir, Ö T V'yi kaldır, şunu sübvanse et, şu alacağından vazgeç vesaire. Tamam da misal kartel oluştururken suçüstü yakalanan market patronlarına neden tek kelime söz edilmiyor? Yüz laftan doksan dokuzunu hükümete söyleyin, kabul. Kimsenin itirazı yok. Dedim ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan da itiraz etmiyor zaten. İ B B'nin kestiği yüksek su faturalarını, yüksek doğalgaz faturalarını bile sahipleniyor Erdoğan. Benimle ne ilgisi var? Gidin İmamoğlu'na sorun demiyor. Ne yapılması gerekiyorsa yapıyor. Aynı şekilde marketlerdeki ahlaksız fiyat artışlarına ben ne yapayım, marketçiler bu arsızlığı yapıyorsa demiyor. Elinden gelen ne varsa ortaya koyuyor.
Fakat C H P, İyi Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti tek bir söz söylemiyor marketlere. En ürkek, en çekingen, en mahcup ifadeye bile razıyız. Ama demiyorlar. Nasıl olur da siz hükümetin K D V indirimi yaptığı bir gün fiyat arttırırsınız diye hesap sormuyorlar. Biz iktidara gelirsek öyle kafanıza göre fiyat arttıramayacaksınız falan demiyorlar. Eğer biraz daha demezlerse vatandaş marketçilerin altılı blokla birlikte hareket ettiğini düşünecek, benden söylemesi.